Merhaba 10. sınıf öğrencilerimiz. Hoş geldiniz. Uzaktan eğitimle videolu ders anlatımımıza devam etmekteyiz. Ve Osmanlı Devleti'nde 10. sınıf 2. ünitesi olarak beylikten devlete geçiş sürecini işlemiştik. Beylikten devlete geçiş sürecinden sonra bugünkü dersimizde konu başlığımız Osmanlı-Bizans ilişkileri ve Balkan fetihleri diyoruz. Daha öncesinde bir önceki dersimizden bir hatırlatma yapalım. Önceki dersimizde Ankara Savaşı ve Fetret dönemi görmüştük. Ankara Savaşı'nın önemi neydi arkadaşlar? Osmanlı Devleti Ankara Savaşı'nda yenildi. Timur Devleti hakimiyeti başlamıştı. Anadolu beylikleri yeniden kuruldu. Anadolu Türk Siyasi Birliği Ankara 1402 Ankara Savaşı ile tamamen bozuldu. Ve diğer bir madde olarak Osmanlı şehzadeleri arasında taht kavgaları başladı diyoruz. Taht kavgaları hangi padişah döneminde başlamıştı? Bir önceki dersimizde görmüştük. Yıldırım Beyazıt döneminde 4 oğlu arasında 11 yıl süren taht mücadelesi başlamıştı. Ve Osmanlı dönemi Ankara Savaşı ile yıkılma ve dağılma tehlikesi geçirdi. Arkadaşlar bu sebeple Osmanlı dağılma tehlikesi geçirirken Bizans'ın ömrü uzadı, İstanbul'un fethi gecikti diyoruz. Ve Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki ilerleyişi durdu. Ve Ankara Savaşı bir kayıp diyebiliriz. Fakat Selanik hariç Ankara Savaşı'nda herhangi bir toprak kaybı yaşanmadı. Ankara Savaşı'yla birlikte 11 yıl süren Fetret devri, yani duraklama devri başladı. Ve yeni konu başlığımız olarak Osmanlı-Bizans ilişkileri artı Balkan fetihlerini işliyoruz. Ve Osmanlı'nın Ankara Savaşı sonrasında Bizans'la mücadelesi nasıldı? 1821'de beyliğin başına Osman Bey geçmiş. Arkadaşlar Osmanlı'nın kuruluş döneminde Osmanlı'nın ilk kurucusu 1299 ve 1300 tarihleri arasında Osman Bey'di. Da bir önceki dersimizde anlatmıştık. Osmanlı kuruluş sürecinde Osmanlı'nın kurucusu Osman Bey'di. 1299-1300 yılları arası unutmuyoruz. Osman Bey geçmiş ve babası Ertuğrul Gazi'nin Rum tekfurları ile iyi geçinme siyasetini devam ettirmiştir. Osman Bey neden babasının siyasetini devam ettirmiş? Hemen bir bakıyoruz. Amacı Osmanlı Beyliği'ni güçlendirmek arkadaşlar. Çünkü Ertuğrul Gazi Rumlarla iyi geçinip güzel bir siyaset izliyordu. Osman Bey aynı siyaseti devam ettirerek beyliği güçlendirmeyi amaçlamıştı.
Ve burada tekfur tabirini gördük. Nedir tekfur? Hemen açılımını yapalım. Arkadaşlar tekfur Bizans İmparatorluğu'nda valilerle Anadolu ve Rumeli'deki Hristiyan beylerine verilen isime ne diyoruz? Tekfur diyoruz. Yani kısacası vali ve Hristiyan beyleri devletin üst kademesindeki isimler, şahıslar, beylere tekfur diyoruz. Amaç neydi? Tekrar ediyorum. Amaç, Osman Bey'in amacı beyliği, Osmanlı Beyliğini tamamen güçlendirmek. Diğer maddemiz 1285'te Bizans tekfurları yani Bizans valileri ve ileri gelenleriyle Kayılar arasında, Kayı ne demek? Hemen açıklıyoruz. Kayılar Osmanlılar demek. Yani Osmanlı soyundan gelenler arkadaşlar. Müslümanlar ve Osmanlı soyundan gelen köken Kayılar. 1285'te Bizans tekfurları valileri ile Kayılar yani Osmanlılar arasında ilişkiler bozulunca Osman Bey İnegöl tekfurunu Domaniçbeli Savaşı'nda yenerek büyük bir galibiyet alarak Karacahisar Kalesi'ni ele geçirdi. Bakın arkadaşlar, Osman Bey İnegöl valisini Domaniçbeli Savaşı'nda yenerek Karacahisar Kalesi'ni ele geçirdi. Karacahisar Kalesi bizim için büyük bir önem taşıyor. Önemi nedir arkadaşlar? Osman Bey Karacahisar'ı fethettikten sonra beyliği Osmanlı Beyliği'nin merkezi yaptı. Yani Karacahisar Osmanlı Beyliği'nin merkezi oldu. Şehirdeki kilise camiye çevrildi. Arkadaşlar kilise gerek Ortodoks, gerek Protestan, gerek Katolik gibi mezheplerin dini inanışlarını, dini ibadetlerini yerine getirdikleri Bizans'taki ibadet yeri, ibadethane arkadaşlar. Bu ibadethaneyi Osman Bey ne yaptı? Camiye, yani Müslümanların dini merkezi ibadet edeceği yere camiye çevirdi diyoruz. Diğer bir madde, Karacahisar'ın fethiyle birlikte Dursun Fakih kadı olarak atandı. Karacahisar'a Dursun Fakih kadı olarak atandı. Dursun Fakih'in tarihimizdeki önemi nedir? İlk kadı. Osmanlı'daki ilk kadımız kimdir diye tabir edilirse Osmanlı'nın ilk kadısı Dursun Fakih'tir. Karacahisar merkezine kadı olarak Osman Bey tarafından tayin edildi diyoruz. Diğer bir maddemiz burada arkadaşlar, yani Karacahisar'da pazarlar kurularak vergi alınmaya başladı. Vergi neden alınırdı? Osmanlı ekonomisini güçlendirmek arkadaşlar. Osmanlı'yı finanse etmek, Osmanlı ekonomisini güçlendirmek için vergiler alınmaya başladı. Diğer sayfamıza hemen geçiyoruz.
Balkan, Bizans, Osmanlı'nın Ankara Savaşı sonrası Bizans mücadelesinden sonra Balkan fetihlerine bakıyoruz. Osmanlıların Rumeli'ye geçişlerinde iki olay esas alındı. Bakın, Balkan fetihleri sırasında Osmanlıların Rumeli'ye geçişlerinde iki olay esas alındı. Bir, Karesioğulları Beyliği 1345'te Osmanlılar tarafından alınması. 2, 1344 yani Varna Savaşı sıralarında o dönemden itibaren Osmanlıların Bizans'taki saltanat mücadelesine karışması. Arkadaşlar bu arada bir numaralı maddemizde Karesioğulları Beyliği tabiri geçti. Karesioğulları Beyliği Osmanlı'ya ilk katılan beyliktir. Bunu unutmuyoruz. Osmanlı'ya ilk katılan beylik Karesioğulları Beyliği'dir. Osmanlı'ya son katılan beyliğimiz Dulkadiroğulları'dır. Bunu şu an söylemiyoruz. Bir sonraki derslerimizde Dulkadiroğulları Beyliği'ne geleceğiz. Osmanlı'ya katılan ilk beylik Karesioğulları, en son katılan beyliğimiz Dulkadiroğulları'dır. Hemen not olarak bunu da geçmiş olduk. İkinci maddemizde 1344 Varna Savaşı döneminden itibaren Osmanlıların Bizans'taki saltanat, taht kavgalarına veraset mücadelesine karışması diyoruz. Birinci olayımıza göz atıyoruz hemen. Arkadaşlar Karesioğlu Beyliği yani Osmanlı'ya ilk katılan beylik olarak Karesioğullarının Osmanlı'ya katılması ile bir, Osmanlı'nın Rumeli'ye geçişi kolaylaşmıştır. Osmanlı'nın Rumeli'ye adım atışıyla Rumeli'ye geçiş kolaylaşmıştır. Diğer madde, Karesioğlu donanması Rumeli'ye geçişte çok önemli rol oynamıştır. Ve bakıyoruz bir sonraki maddeye. Birinci olayda Balkan fetihleri sırasında Ece Yakup, Gazi Fazıl, Hacı İlbeyi, Evrenos Bey gibi isimler, tecrübeli komutanlar Osmanlı hizmetine girerek Osmanlı'ya Rumeli fethinde önemli hizmetlerde bulunmuşlar. Birçok katkı sağlamışlar. Osmanlı'nın Rumeli'yi fethi kolaylaşmıştır. Bu maddemiz açıkçası çok önemli. Rumeli'nin fethinin yani Balkan fetihlerinde Rumeli'nin fethinin kolaylaşmasında en büyük etken Ece Yakup, Gazi Fazıl, Hacı İlbeyi, Evrenos Bey gibi tecrübeli komutanlar Osmanlı hizmetine girerek Rumeli fethinde önemli hizmetlerde bulunmuşlardır. Bu da Rumeli fethini Osmanlı için kolaylaştırmış ve erken almıştır.
Bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Balkan fetihlerinde ikinci olayımız neydi arkadaşlar? 1344 hangi savaş? Varna Savaşı. 1344 Varna Savaşı ile birlikte bu tarihten itibaren Osmanlıların Bizans'taki saltanat mücadelesine karışması ile başlamış. Saltanat mücadelesi yani veraset sistemi, devletin içindeki taht kavgaları diyoruz. Madde 1. Orhan Gazi Bizans'ta yaşanan taht kavgalarından kayınpederi Kantekuzen'e yardım etmiş. Bakın o dönemde Bizans'ın imparatoru Kantekuzen'di. Kantekuzen kimdir arkadaşlar? Orhan Gazi'nin kayınpederi. Yani Orhan Gazi Kantekuzen'in kızını kendine eş olarak almış. Bu sebepten dolayı Orhan Gazi Bizans'ta yaşanan taht kavgalarından kayınpederi Kantekuzen'e yardım etmiş ve Kantekuzen'in Bizans'ta tahta geçmesini kolaylaştırmış ve sağlamıştır. Kantakuzen, diğer maddemiz Kantekuzen Sırplara karşı Orhan Gazi'den bir kez daha yardım istemiş. Orhan Gazi yardımını ertelemeyip hemen destekte bulunmuş. Kantekuzen bu Orhan Gazi'nin kendisine yaptığı yardımlarının karşılığında Gelibolu'daki Çimpe Kalesi'ni Osmanlılara hediye olarak vermiştir arkadaşlar. Bu arada burada Kantekuzen Sırplara karşı yardım istemişti Orhan Gazi'den. Sırplar kimlerdi? İlk isyan eden beylik arkadaşlar, devlet. Yani Bizans'a, Osmanlı'ya ilk isyan eden beylik hangisidir? Sırplardır diyoruz. Kantekuzen Sırplara karşı Orhan Gazi'den ikinci kez yardımı istediğinde Orhan Gazi reddetmeyip bunun karşılığında Gelibolu'daki Çimpe Kalesi'ni kayınpederi Kantekuzen'den almıştır. Ve Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla Osmanlı'nın eline çok büyük kozlar geçmiş, büyük önem taşımış. Çimpe Kalesi'ni arkadaşlar Orhan Gazi bahane ederek ne yapmış? Bunu bahane ederek, bunu kullanarak bu sayede oğlu Süleyman Paşa Malkara, Balayır, Tekirdağ, Çorlu, Lüleburgaz'ı ele geçirmiştir. Bu maddeyi bir tekrar edelim. Çok önemli bir maddemiz. Bizans Kralı Kantekuzen Orhan Gazi'nin kendine verdiği destekten dolayı Osmanlılara Çimpe Kalesi'ni hediye etmiştir. Çimpe Kalesi bir sonraki yerleri fethetme adına Osmanlı'ya çok büyük kolaylıklar sağlamıştır.
Orhan Bey Çimpe Kalesi'ni bahane ederek oğlu Süleyman Paşa bundan faydalanarak Osmanlı'ya Malkara, Bolayır, Tekirdağ, Çorlu ve Lüleburgaz'ın fethini tamamlayarak ele geçirmiş, Osmanlı topraklarına katılmıştır. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde göreceğimizi birazdan size hemen ifade ediyoruz. Bir sonraki sayfaya bakıyoruz arkadaşlar. Osmanlıların Balkanlardaki ilerleyişini hızlandıran faktörler nelerdir? 1. Balkanlardaki siyasi ve mezhepsel çekişmeler. Osmanlıların Balkanlardaki ilerleyişini hızlandırdı. Çünkü o dönemde Balkanların kendi içerisinde iç savaş, iç karışıklık, siyasi bozukluklar ve mezhepler arası çekişmeler, çatışmalar vardı. Bu da Osmanlıların Balkanlardaki ilerleyişini kolaylaştırdı. İkinci maddemiz Sırp, ilk isyan eden devlet dedik. Bulgar krallıkları, Bosna, Eflak, Arnavutluk prenslikleri gibi bölgede çok sayıda devletin bulunması ve aralarında çatışmaların, iç karışıklıkların çıkması Osmanlıların Balkanlardaki ilerleyişini daha da kolaylaştırmıştır. Burada bir notumuz var. Hemen bakıyoruz. Bizans ve konu başlığımız Bizans ve Balkanlarla mücadele sırasında mücadele edilen savaşlar var arkadaşlar. Bunlar hangileridir? Koyunhisar Savaşı, Bursa'nın Fethi, Palekonon Savaşı, İstanbul Kuşatmaları, Sazlıdere Savaşı, Edirne'nin Fethi, Sırp Sındığı Savaşı, Çirmen Savaşı, 1. ve 2. Kosova Savaşı, Niğbolu Savaşı ve Verna Savaşı gibi Bizans ve Balkan'la mücadele sırasında bu tür savaşlara Osmanlı girmiş ve birçok açıdan önem vurgulamaktadır bu savaşlar. Bu savaşların detaylarını bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.